Rabbimiz en küçükten en büyüğe dek tüm sistemleri yedili bir yapıda yaratmıştır. Ne demek istiyorum? Şimdi her yerde Rabbimizin onları kuşatmış olduğunu göreceksiniz. Her şeyi. Bakara 115. ayette nereye dönerseniz dönün Allah'ın yüzü oradadır buyrulur. Yani ilahın her yerde imzasını görürsünüz. Atoma bakın, yedili sistem. Doğada bulunan hiçbir atom 7'den fazla yörüngeye sahip olamaz. Atomlar türlerine göre maksimum kaldırma kapasitesi olan 7 yörüngeye sahiptir. Kimi elementlerin atomu sadece bir ya da birkaç yörüngeye sahipken çeşitli yöntemlerle elektronlar 7 yörünge eklenerek farklı elementlere ulaşır. Yani atomun yörüngesindeki elektronlara göre atomun davranışı değişir. Su ateş ya da ateş su olabiliyor. Yaratımın bir üst seviyesi mikroskobik canlılar. Bunlar ökaryat, arkea, protistler, öglena, mantar, bakteri, megavirüsler olmak üzere 7 türü vardır. Bu canlıların içerisinde dalları birbirine dolanmış şekilde yükselen uzun bir ağaç bulunur ve buna DNA ya da RNA denir. Bu ağaç ona yaşam verir ve ömrünü belirler. Bizler gibi gelişmiş canlılar, burada da Müminin suresi 17. ayete bakalım. Üstünüzde 7 yol yarattık diye buyruluyor. Görme, duyma gibi gelişmiş özelliklere sahip bir kafaya sahip canlılar, insan başı üzerinden örnek verelim bunun için. İnsan başında 7 delik vardır. Bu deliklerin her biri ruh ve madde arasında yönetim işini gerçekleştirmemizi sağlayan yollardır. Ve toplam 7 yola, yani 7 giriş yoluna sahibiz. Bunlar 2 kulak deliği, 2 burun deliği, 2 göz deliği, bir ağız deliği. Toplamda 7. Rab her şeyi çepeçevre kuşattığı gibi hepimizde de yer almaktadır. Onun insan içindeki tahtı arşıdır. Yani kalpteki olan arştır. Kalpten maksatın beyin ve kalp, yani bunlar arasındaki nöronlarımızın tümüdür. Yani o hem gökte hem kalbimizde hem göklerin ötesinde hem her yeri çepeçevre sardığı için atomun ya da atomların içerisinde bir taht arş kurmuştur. Ve o bizi asla yalnız bırakmaz. Hem de bize şah damarımızdan daha yakındır. Ve ona ancak güzel düşünceler ve amellerle ulaşabiliriz. İnsanın meydana getirdiği, geliştiren ve yöneten temel yapıyı incelediğimizde de kendimiz dahil anne, baba, kız çocuk, erkek çocuk, kız kardeş, erkek kardeş olmak üzere bir insanın 7 farklı türde ancak En çok yakın akrabası olabilir. Rab yeryüzünü 7 kıtaya bölmüş, her birine yerleştirdiği aileler ile yaşam ağacını büyütmüştür. Yani şimdi elbette dünyada 7 kıta var olmasını düşünenler için yine Rabbimin imzasını görenler için aslında bir ibret vardır. Ayrıca dünya atmosferi de her biri farklı görevleri olan 7 katmandan oluşmuştur. Bir bakteri içerisindeki yönetim sistemi basitten insana, daha karmaşık dünyaya ve hepsinden daha karmaşık evrene doğru gelişmektedir. Ve insan da görünmeyen, gözle görünmeyen bir ruh yönetmektedir. Göksel sistemde ise yönetim insan akımının ötesindedir. Gerçek kürsi ve ateş insanın içerisinde gizli olduğu gibi evreni kuşatan bir halde bulunmaktadır. Madde ve evren kaç kuvvet üzerinde kurulmuştur biliyor musunuz? 7 tür kuvvet üzerine inşa edilmiştir. Biraz sonra sayacağım kuvvetler aslında maddenin davranışını yöneten veri kaynakları gibidir. Bunlar kütle çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, zayıf kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, molekül altı kuvvetler, dipol kuvvetleri, iyon dipol kuvvetleri, Van der Waals kuvvetleridir. Yani toplamda 7'dir. Evet, Rabbim her yerdedir. Selametle kalın. Kendinize hoşça bakın.